Bunu sağlayan en küçük değer otuz derecedir dar açı olacak şekilde. Burada da kotanjant değeri eksi bir olduğu için açımız burada eksi kırk beş derece olarak alınabilir. Ya da ikinci bölgede pozitif açı alırsak yüz otuz beş dereceyi alabiliriz. Şimdi tanjantı yazmak istediğimizde bir tane kökümüz var. Bir çeşit. X eşittir diyoruz. otuz derece artı k çarpı yüz seksen derece diyoruz genel çözüm. B seçeneğinde de x eşittir diyoruz. Eksi kırk beş olabilir veya yüz otuz beş derece olabilir. Yine k çarpı yüz seksen diyebiliriz. K'ya burada eksi bir verdiğimizde çünkü eksi kırk beş bulunur. Eksi kırk beşi buraya yazsaydık K'ya bir verdiğimizde yüz otuz beş değeri çıkardı. Kotanjant kırk beş birdir. En küçük değer kırk beştir. Öyleyse üç x diyelim. kırk beş artı k çarpı yüz seksen diyoruz. Burada periyot yüz seksendir. üçe böldüğümüzde x eşittir on beş artı k çarpı burada altmış derece olur. K'ya burada sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş verebiliriz. sıfır verdiğimizde en küçük değer on beştir bu aralıkta. beş verdiğimizde de üç yüz artı on beşten üç yüz on beş olur. Yine bu aralıkta olur. Toplamda altı tane farklı kök vardır. Tanjant altmış derece kök üçtür. Eksi olduğu için ikinci bölgedeki bütünlerine bakalım. Burada yüz yirmi derece diyebiliriz. Negatiflik oradan gelecek. Buna göre iki x artı on beş derece eşittir diyoruz. yüz yirmi derece artı k çarpı yüz seksen derece. Tanjantı periyot yüz seksen derece oluyor. Diğer tarafa attığımız zaman iki x eşittir yüz beş derece artı k çarpı yüz seksen derecedir. ikiye böldüğümüzde x eşittir yüz beş bölü iki ya da kolayca ikiye bölündüğü için elli iki buçuk derece diyebiliriz. K çarpı doksan derece olur. K'ya sıfır verdiğimiz zaman burada k eşittir sıfır olduğunda elli iki buçuk bu aralıktadır. bir verdiğimizde yüz kırklı bir şey olur. Yine buradadır. iki verdiğimizde iki yüzlü olur. Buradadır. üç verebiliriz. iki yüz yetmiş artı elliden üç yüz yirmili yine buraya gelir. Ancak dört verdiğimizde artık üç yüz altmışı aşar. Sonuç olarak dört tane farklı değer sağlar. bir bölü sekiz iki üssü eksi üç olarak yazılabilir. Tabanlar iki olduğu için üsler de birbirine eşitlenebilir. üç çarpı kotanjantlı ifade eksi üç olduğuna göre üç ile sadeleştirirsek kotanjant x eksi elli derece eşittir eksi bir olur. Bunu sağlayan değer eksi kırk beş derecedir. Bu şekilde diyebiliriz ya da yerine yüz otuz beş derecede yazabiliriz. Buradan x eksi elli eşittir eksi kırk beş artı k çarpı yüz seksen yazabiliriz.
Burada elliyi diğer tarafa atalım. X eşittir elli eksi kırk beşten beş olur. Artı k çarpı yüz seksendir. K'ya sıfır verirsek beş bu aralıktadır. Yazalım. bir verdiğimizde yüz seksen beş yine bu aralıktadır. Yazabiliriz. Ancak iki verdiğimizde dışarıya çıkar. Demek ki toplam iki tane değer vardır. Bu aralık derece cinsinden doksan ile iki yüz yetmiş arasında. Diğer tarafa attığımızda tanjant beş x eşittir tanjant x oluyor. Bunların her ikisi birbirine ya artı olarak ya da eksi olarak eşit olacaktır. Bunlar direkt birbirine eşitse k çarpı yüz seksen diyoruz. dört x eşittir k çarpı yüz seksen. Buradan k çarpı kırk beş oluyor. K'ya beş verdiğimiz zaman yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasında artı olacak şekilde eşit olduğunu görüyoruz. Eğer yüz seksen ise bunların toplamı, yani negatif tarafta her ikisi de eksi olarak eşitse beş x artı x toplamda yüz seksenin katı olacaktır. altı x eşittir k çarpı yüz seksen, x eşittir k çarpı otuz. K'ya dört ve beş değerlerini verdiğimiz zaman burada ikinci bölgede olurlar. Buna göre toplamda üç tane değer sağlar. dört x eksi on beş eşittir x dersek burada k çarpı yüz sekseni de ekliyoruz. Buradan üç x eşittir on beş artı k çarpı yüz seksen, üçe böldük beş artı k çarpı altmış oldu. sıfır, bir ve iki değerlerini verdiğimizde sırayla beş, altmış beş ve yüz yirmi beş buluruz. Bunların toplamı da yüz doksan beş yapar. Eksi biri diğer tarafa attığımızda artı bir oldu. Karesi bir olan sayı bir ile eksi birdir. <clears throat> Tanjant değeri de buna bağlı. Açı pi bölü dört ile üç pi bölü dört olmalıdır. sıfır pi aralığında bu birinci bölgede, bu da ikinci bölgede. beş x eşittir açı artı k çarpı pi, üç pi bölü dört artı k çarpı pi dediğimizde x'ler bu şekilde olur. K'ya sıfır verdiğimizde en küçük iki tane değer budur. Toplamları dört pi bölü yirmi, sadeleştirirsek pi bölü beş yapar. Kotanjant x eşittir iki dediğimizde burada arc kotanjant iki alfa diye bir açı olacaktır. X eşittir alfa artı k çarpı pi. Pozitif olduğu için bunu dar açı kabul edebiliriz. Öyleyse sıfır verdiğimizde alfa açısı, bir verdiğimizde de alfa artı pi açısı bu aralıktadır. Kotanjant iki x eşittir eksi beşten sonuç negatif olduğu için buradaki betayı geniş açı kabul edebiliriz. Yani buradaki açıyı aynı zamanda eksi de alabiliriz. Çünkü dördüncü bölgededir. iki x eşittir beta artı k çarpı pi diyebiliriz. Arc kotanjant buradaki eksi beşten gelen bir açı. ikiye böldüğümüzde beta bölü iki, bu hala negatif, artı k çarpı pi bölü iki. sıfır iki pi aralığında olması için en az k'ya bir vermemiz gerekiyor. Negatifi ortadan kaldırsın diye. bir, iki, üç ve dört verdiğimizde, en son dört verdiğimizde iki pi olur. Bu şekilde olur. Toplamda burada dört tane vardır. iki tane burada, altı tane kök bulunur.